Mutlu günler, Sanayi Rotası'na hoş geldiniz. Bu pazar Sanayi Rotası'nın yayınını Bursa'dan gerçekleştiriyoruz. Bulunduğumuz nokta ise Temen Yeri Tepesi Hünkar Köşkü'nün bahçesinde. Bursa böyle adeta ayaklarımızın altında. Konuğumuz da Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, siz de hoş geldiniz.
Sık sık Bursa'ya geldik ama bu lokasyonda ilk kez yayın yapıyoruz.
Evet.
Hemen isterseniz kısaca bir bilgilendirelim burayla ilgili.
Evet, burası dediğim gibi Hünkar Köşkü.
Hünkar Köşkü.
Burada sultanların gelip av yaptığı, İstanbul'dan gelip işte av için geldikleri, konakladığı köşk. Burası işte Abdülmecit döneminde yapılmış 1844 yılında ve bu eser İstanbul'da hazırlanarak daha önce ustalar tarafından o günkü getirilerek buraya 19 günde montajı yapılmış. Ve o günden bugün de evet 19 gün içinde inşa edilmiş.
O kadar kısa.
Ve dediğimiz gibi değişik zamanlarda hünkârlar burayı ziyaret etmişler. Ve buraya gelen hünkârlar da halkı selamlamak için bu alt bölgede halkı selamlamışlar. Onun için bu bölgede temenna yeri, temenna yaptığı yer yani temen yeri anlamında bölgenin ismi, semtin ismi Bursa'da temen yeri semti olmuş oluyor.
Adı verilmiş.
Bu semtin üst bölgesinde de işte bu av köşkü, avcı köşkü. Evet.
Dışarıdan buraya ziyaretçi olarak geleceklere Bursa'ya söyleyelim. En iyi Bursa manzaralarından biri herhalde budur.
Evet. Evet, burayı biz bütün bu tarihi mekanlarımızı, güzel yerlerimizi, özellikli yerlerimizi sosyal tesis yapıyoruz. Burayı da sosyal tesis yaptık. Bahçemizde yeme içme mekanının olduğu ayrı bir binamız var. Onunla birlikte burası Büyükşehir Belediye'mizin son 4 yılda Bursa'ya kazandırdığı 12 sosyal tesisten biri.
Bir tanesi.
Halkımız gelip burada uygun fiyata ve kaliteli hizmet alarak şehrin en güzel yerinde, işte bakın Bursa ayaklar altında. Burada oturuyor, güzel bir hava.
Aynen öyle, evet. Manzarası çok hoş.
Yaklaşık şehirden 400 metre kadar yüksekte ve Uludağ havası, Uludağ'ın bir tepesi olmuş oluyor burası. Burada bu güzelliği paylaşmış oluyor. Burada dediğimiz gibi insanlar toplaşıyor. Burada bir sosyal tesis olarak bu imkanlardan yararlanmış oluyor.
Evet, bu bilgiyi de verdikten sonra tabii Bursa deyince aklımıza ilk etapta çok şey geliyor, çok konu geliyor ama kuşkusuz bunlardan en önemlisi bir tanesi sonuçta başkentlik yaptığı Osmanlı geliyor.
Evet.
Ve doğal olarak da Balkan coğrafyası geliyor. Onun önemli nedenlerinden biri de Bursa'nın popüler nüfusunun da önemli bir bölümünü mesela Balkanlardan gelenler de oluşturuyor. O yüzden bu iki unsuru mutlaka ele almalıyız. Siz de Balkanlarda Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Osmanlı'dan kalan cami olsun, okul olsun, çeşme olsun, mezarlıklar olsun, Pek çoğu harap olmuş, kimisi tahrip edilmiş, kimisi yok olmuş. Pek çok eski imarı yeniden ayağa kaldırıyorsunuz. Biraz bu konuda bilgi alacağım sizden. Nerelerde faaliyet gösteriyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Evet. Bursa'nın en önemli kimliği bir tarih başkenti oluşu ve Osmanlı'nın ilk başkenti, İstanbul'dan önceki 130 yıla damgasını vuran şehir. İlk 6 padişaha ev sahipliği yapıyor. Fatih'in büyüdüğü şehir de Bursa. Fatih Sultan Mehmet de Bursalı. O da İstanbul'u fethettikten sonra İstanbul'a geçiyor.
Taşınıyor, evet.
Tüm babası, ailesi hepsi Bursa'da ve Muradiye Külliyesi'nde. Muradiye semti Fatih'in semti olmuş oluyor. Ve Bursa'yı fetheden Orhan Gazi, Sultan Orhan 1326 yılında Bursa'yı fethediyor. O günkü Bursa Kalesi Bursa ve diğer bu dış alanlar Bursa'nın arazileri, ovası ve fethedilen şehir kale içi. Şu anda Suriçi dediğimiz şehir ve orada şu anda 4 küçük mahallemiz var.
Bölge.
Yaklaşık 10 bine yakın nüfus yaşıyor. Onun dışında Bursa şehri Osmanlı'dan sonra kurulan semtlerden oluşuyor. İşte bir ucunda Yıldırım Beyazıt'ın kurduğu Yıldırım, karşımızdaki semt. Bir ucunda da onun babası Murat Hüdavendigar'ın kurduğu Çekirge semti, batı ucu. İkisi 30 yıl öncesine kadar Bursa'nın sınırlarıydı. Şehrin merkezinde Orhan Gazi'nin kurduğu Hanlar Bölgesi, Çarşı, Ulu Cami ve civarı. Yıldırım'la Çarşı arasında Yeşil, 2. Mehmet, Çelebi Mehmet'in kurduğu. Yine Çekirge ile Çarşı arasında da Muradiye, Sultan II. Murat'ın kurduğu, Fatih'in babasının kurduğu semt. Ya bu ana semtleri Bursa'nın. Ve bu şekliyle Bursa gelişiyor. Bursa, Sultan Orhan'ın Bursa'yı fethinden sonra hemen ecdadımız gözünü Balkanlara, batıya doğru dikiyor.
Evet.
Ve doğru buradan Çanakkale üzerinden Balkanlara geçiyor. Trakya üzerinden. Ve hemen seferler başlıyor. Sultan Orhan'ın başlattığı bu seferler Murat Hüdavendigar tarafından bugünkü Bulgaristan, bugünkü Makedonya, bugünkü Kosova fethediliyor. Ve İstanbul'un fethinden 64 yıl önce 1389 yılında 10 Ağustos'ta Murat Hüdavendigar Kosova Meydanı'nda 10 Ağustos 1389'da Kosova zaferiyle birlikte zaferden sonra şehit ediliyor.
Yani İstanbul'un fethinden çok çok önce. Evet.
Yani İstanbul'dan 64 yıl önce bu Kosova'ya kadar Bursa'ya bağlanıyor. Ve tüm bu bölgeler Bursa ile birlikte gelişiyor. Yani İstanbul'dan alınmadan yarım asırdan fazla 64 yıl önce ve Bursa'dan giden komutanlar tarafından bu bölgeler fethediliyor. Ve bu bölgelerdeki yapılaşma, imar, buradaki yapılan eserler, kurulan çarşılar, hanlar, hamamlar, medreseler, camiler, imaretler, tekkeler, şifahaneler, yapılan köprüler, binalar hepsi Bursa ile aynı dönemde. Hemen hemen aynı isimleri taşıyor, aynı özelliklere sahip ve yüzyıllar boyu Bursa ile Balkanlar devamlı birbirine bağlantılı.
Değil mi?
Yani Anadolu'dan daha çok Balkanlarla bağlantısı oluyor. Zaten Osmanlı Devleti de bir Balkan devleti aslında.
Ve merkez ana omurgası bu bölgede oturuyor. Bursa, İstanbul ve Balkanlar. Şu merkez bölge bu bölge. Ve <clears throat> burayı hep üs olarak tutuyor Osmanlı. İşte o günden bugüne dediğimiz gibi bu bölgelerle bizim irtibatımız var. Ve Bursa olarak da bizler de belediye başkanı olduktan sonra bu bölgeden çok yoğun talepler gelmişti. Daha sonra
Yani bölge olarak saysak işte Kosova, Makedonya, herhalde Bosna Hersek, Bulgaristan değil mi?
başta Bulgaristan. Tabii Bursa'da en büyük nüfus Bulgaristan göçmeni. Daha sonra Makedonya, Kosova bölgesi ve Bosna Hersek, Arnavutluk, Yunanistan bunlar. Yani bütün Balkanlar.
Yani hemen hemen tüm Balkanlar.
Evet, bu bölgeler özellikle tümüyle bizim bağlantımız var. Bu bölgelerde yaşayan, özellikle Bulgaristan, Makedonya ve Kosova'da yaşayanların tamamı Bursa ile akraba. Oradaki Müslüman nüfusun tamamı Bursa'da akrabaları var. Kim olursa olsun. Onun için Bursa ile bölünmüş topraklar gibi bunlar. Oradaki kalan dediğimiz insanlarımız bizim evladı Fatihan dediğimiz ecdadımızın bıraktığı, bize emanet bıraktığı kişiler. Onlar o toprakları bekliyorlar. Onların orada bıraktıkları eserler var. Oraya işte buradan Kosova'ya götürdükleri, yani bu kültürü oraya Türk İslam toprakları yapılı 624 yıl oldu. 1389'dan bugüne. 624 yıldır orada aynı kültürü yaşıyor. Bizim evimiz neyse Kosova'daki, Bulgaristan'daki, Makedonya'daki, Arnavutluk'taki evde aynı, yaşantımız aynı. Hepsi Osmanlı tarzı. Tüm hayat sistemi de aynı şekilde. Kılık kıyafetinden, dediğimiz gibi inanç sisteminden, yaşam tarzlarına kadar her şey aynı.
Aynı.
Bizler de bu işte belediye başkanlığından sonra bizlere o bölgeden çok yoğun talepler gelmeye başlamıştı. Biz de gittik. Gördük oradaki eksiklikleri. Bunları dediler biz bekliyoruz. Biz de tamam yapacağız dedik. Ama o zaman dediler bunları bir protokol altına alalım. Niye dedik belediye başkanımıza Üsküp'te işte Altlar Grubu. Dediler şimdiden önce de buraya çok kişi geldi. Daha önceki yıllarda çok devlet adamımız geldi. İsimlerini saydılar. Hep yapılacak dendi. Hiçbir şey yapılmadı dendi. Dediler. Onun için bunlara protokol yapalım. Biz de yaptık ve başladık. O gün bugün hepsi yaptıklarımızın bitti. Onun üzerine de onlarca eser yapıldı. Biz şimdi orada bir yandan insanımıza sahip çıkıyoruz. Yani sosyal kültürel faaliyetler. Mesela orada onlarca yıl bunlar kültürlerini yaşayamadılar. Yani yaklaşık 45 yıl komünizm dönemi.
Tabii politik nedenlerden ötürü.
Zaten organizasyon yasaktı. Sünnet cemiyetleri yapamıyorlardı. Ya sünnet yapamıyorlardı. İşte aşure gibi şeyler, bayramlar, özel günler, kutlamalar yok. Orada birçok kendine has kutlamalar var. Bosna'da, diğer bölgelerde. Mesela Bosna'da Ayvaz Dede şenlikleri yapıyor yılda bir. Sırf bu kültürden ve bu inançlı olduklarını hatırlamak için yapılan etkinlikler bunlar. İşte toplu cemiyetler, organizasyonlar, toplu da tek tek de yasak. Bunlar bu kadar yıllar yapılamadı, şimdi yapılıyor. Mesela önümüzdeki hafta Bosna'nın 4 ayrı yerinde bizim sünnet cemiyetimiz var.
Sünnet,
Sünnet cemiyetleri yapılacak.
yani oradaki herhalde biraz da mali durumu zayıf olan çocuklar sünnet edilir.
Evet, Bosna'nın merkezinde. Tabii tabii. Zayıf olan işte hem zayıf tabii ki. Haliyle zaten Balkanların mali durumu şu anda zayıf.
Özellikle komünizmden sonra, dağıldıktan sonra bu ülkeler kendi başlarına kaldı. Kendi başlarına kalınca da biraz sahipsiz gibi kaldılar ve üretim yapamıyorlar şu anda. Üretim yapamamaktan dolayı da, organize olamamaktan dolayı da şu anda ekonomik olarak çok büyük sıkıntıdalar tüm bölgeler. Onun için bu bölgelerde biz her türlü organizasyona destek veriyoruz.
Yapıyorsunuz. Orada restorasyon veya yeni inşaat yaptığınızı söylediniz ama en son Bulgaristan'da herhalde 4 tane açılış yaptınız.
Evet.
Bir onları anlatın. Bir de şunu soracağım. Eskiden bu işleri yapmak politik nedenlerden ötürü de zordu. Şimdi var mı öyle bir sıkıntı? Nasıl çözüyorsunuz o sıkıntıları?
Şimdi şöyle, öncelikle tabii biz bu yaptığımız faaliyetleri, biz akraba faaliyetleri, sivil toplum faaliyetleri, yani sivil ilişkiler olarak yapıyoruz. Çünkü orada biz kendi akrabalarımıza, eşimize, dostumuza, kardeşlerimize yardımcı oluyoruz. Bu devletler arası ilişkiler gibi değil. Bu daha samimi ilişkiler ve bu olması gereken şeyler. Bizler Bursa'dan kalkıp buradaki Bursalı iş adamlarımızın destekleriyle, bunlar hep sponsorlarla oluyor. İstanbullu iş adamlarımız da büyük ölçüde artık Bursa'ya destek veriyor. Bu konuda Bursa öncü oldu. Şu anda tüm Balkanlarla ilgili yapılan faaliyetler, Balkanlarla Türkiye arasında Bursa bir köprü görevi görüyor. Şimdi bizim gittiğimiz yerlerde biz sadece o bölge halkına yardımcı olmaya gidiyoruz. Onlar ne istiyor? Biz onu yapıyoruz. Diyorlar ki bize şu okulumuzu onarın, okulunu onarıyoruz. Camimizi onarın, camisini onarıyoruz. Bize park yapın, onu yapıyoruz. Bize sünnet cemiyeti yapacağız, biz Türkçe bayramı yapacağız. Biz burada at yarışı yapacağız, biz burada güreşler organize edeceğiz. Hepsine destek veriyoruz. Tamamı bizim desteklerimizle oluyor. Yani burada devletler arası ilişkilerden çok toplumlar arası kardeşlik bağlarıyla yapılıyor.
İlişki var. Bir de
Onun için bu biraz devletler arası ilişkilere girmiyor. Bu biraz sivil toplum ilişkileri. Biz alttan alta okulları kardeş yapıyoruz, spor kulüplerini kardeş yapıyoruz, belediyelerle işi yürütüyoruz.
hı.
Ve bu konuda özellikle tabii ki bu belediyeler bize büyük oranda yardımcı olmuş oluyor.
Şimdi siz onu anlatırken şu da geliyor aslında. Aslında bu saydığınız tüm görevler sonuçta oradaki bizim insanlarımız da oranın vatandaşı, yurttaşı aslında oradaki yerel yönetimlerin yapması icap eden görevler değil mi?
Evet, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Yani burada olsa bunları siz yapacaksınız.
Tabii. Şimdi o belediyenin yapması gerekiyor. Biz o belediyenin yapamadığını biz yapmış oluyoruz. Orada yapılması gereken bir etkinliği belediye yapacak gücü yetmiyor. Biz katkı sağlıyoruz.
Hı hı.
Biz gönderiyoruz buradan aşçıları, yemekler pişiriyor, aşureler yapılıyor. Biz gönderiyoruz buradan ekiplerimizi, restorasyonlar yapılıyor. O restorasyonlar yapılırsa o belediye yapmış oluyor. Bizim ortak olduğumuz belediyenin de puanı artıyor. O da hizmet etmiş oluyor.
Doğru.
Ve o belediye faaliyetlerine destek olmuş oluyoruz. Bunlar devletler arası ilişkiler gibi değil. Yani o şeylik yok, soğukluk yok. Tamamen sıcak ilişkiler ve dediğimiz gibi akraba yardımlaşması şeklinde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bundan dolayı da tepki uyandırmıyor. Biz de zaten oradan bir şey almaya gitmiyoruz. Gerçekten de vermeye gidiyoruz.
Aynen öyle, doğru.
Onların arkasında olduğumuzu, onların dostu olduğumuzu, Türkiye'nin Balkanların dostu olduğunu ve Balkanların gelişmesinin, kalkınmasının tamamen Türkiye ile olabileceğini, Türkiye'nin onlardan bir beklentisinin olmadığını, sadece Türkiye'nin beklentisinin bu bölgelerin güçlü olması, ayakta olması, oradaki insanların mutlu olması, huzurlu olması, kendi dinlerini, kendi kültürlerini en güzel şekilde yaşayabilmeleri, Orada bunun için arkalarında Türkiye olduğunu görsünler. Eksiklikli hissettikleri tüm konuları bize bildirsinler, bizler de yardımcı olalım ve yapıyoruz.
Hı hı.
Onlar bize neyi bildirirse onu yapıyoruz. Orada herhangi bir kişi orada bir kitap basılacak olsa biz basıyoruz. Türkçe herhangi bir kitap lazım olsa basıp gönderiyoruz. Herhangi bir dilden, kendi dillerinden herhangi bir konuda bir kitap lazım olsa, yani oradaki hocaya hutbe kitabı lazım olsa biz gönderiyoruz. Hangi dilden isterlerse. Artık o kadar bunlar şey hale geldi ki monoton. Dediğimiz gibi bunlar iyi bir köprü kuruldu. Orada sosyal güvencesi olmayıp da ameliyat olması gereken, bu yönden sıhhi yönden, sağlık yönünden tedavi olması gereken insanlar bile buraya gelip olabiliyor. Bunlar günlük artık dönüyor. Ve Türkiye bu işi üstlendi. Bursa'da bu işe köprü oldu. Ve kendiliğinden artık bunlar yürüyor. Bir yandan bu sosyal faaliyetler, kültürel faaliyetler, toplumsal ilişkiler dediğimiz gibi işte 10 Ağustos'ta anma törenleri yapacağız. Murat Efendi ya 9. defa anacağız. Biz başlattık. Yani 624 yıl önce oraya gidip oraları Türk İslam toprağı yapan, o günden bugüne oraları Müslüman toprağı yapan Murat Hüdavendigar'ın kalbi orada, iç organları orada, kendi naaşı Bursa'da, Çekirge'de.
Kosova'da yapacaksınız.
Yani bunun için tabii ki bu bölgeler bizim bir parçamız. İşte o gün Murat Hüdavendigar'ın emaneti o bölgeler. Bizler de gidip orada onu tekrar anıyoruz.
Sahip.
Gittiğimiz zaman orada bir de açılışlar yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz, yemekler veriliyor. Orada aşureler dağıtılıyor. Bir yandan mesela bu 10 Ağustos'ta gideceğiz. Allah nasip ederse 11 Ağustos günü de orada Kaçanik'te Sinan Paşa Camii var. Onu komple restore ettirdik. Osmanlı eseri çok güzel bir cami bitti.
Bitiyor mu? Yetişiyor mu? Bitti.
Şu anda çevre bahçeleri yapılıyor. Çok güzel, yalın bir cami, tertemiz korunmuş ve o komple yenilendi. Komple özgün mimarisiyle her şeyle ortaya çıktı. Çok güzel bir cami. Kaçanik. O caminin de, Sinan Paşa Camii'nin de açılışını yapacağız. Geçtiğimiz yıl restorasyonda Sayın Başbakan Yardımcımız Bekir Bozdağ ile yapmıştık. Törenini, restorasyon törenini, başlatma törenini yapmıştık, startını. Bu 11 Ağustos'ta da açılışını yapmış olacağız.
Açılışını yapacak.
Yani her gittiğimiz yerde bu etkinlikleri de yapıyoruz. Siz dediğiniz gibi bu konuda yani sıkıntı çekmiyoruz. Bu konuda zaten bizi izliyorlar. Dediğimiz gibi biz sadece oralara dost olarak gidiyoruz, kardeş olarak gidiyoruz. Yani barış sağlamak için, ilişkileri geliştirmek için, Bursa'nın ve Türkiye'nin ve Türk insanının onların arkasında olduğunu göstermek için. Bundan dolayı da bir tepki çekmiyoruz. Şu anda da geçtiğimiz günlerde de Bulgaristan'daydık.
Ha, onu soracaktım.
Çarşamba günü mesela Kırcaali, Kirkova bölgesindeydik. Orada direnişin başladığı Türkan Çeşme var. Orada direnişin ilk insanların toplandığı isim değişikliğine karşı o günkü baskılarla isimler değiştirmek isteyen o günkü Bulgaristan yönetimine karşı ayaklanmanın başladığı yerde. Orada küçük bir kızımız, Türkan isimdeki bir bebeğimiz bir kurşun isabet ederek Orada şehit oluyor. Onun anısına yapılan orada bir anıt var. Her yıl orada anma törenleri yapılıyor. Hemen orada da bir de camisi var. Eskimişti. Oldukça deforme olmuştu. Biz de onu komple restore ettik. Güzel çevresiyle birlikte. Onun açılışını yaptık çarşamba günü. Oradan sonra da Sumolem bölgesine geçtik. Orada Rudozen Belediyesi'nin yanında Çepinsi büyük bir cami, çifte minareli. O da yapılmış fakat o camide bakım gerektiriyor. Çok büyük. Bir türlü bakımını yapamıyorlarmış. Onu da aynı şekilde komple restorasyonu yapıldı. Elden geçti, düzenlendi. Her şeyle birlikte yenilendi. Halılarıyla her şeyle pırıl pırıl hale geldi. Onun da açılışını yaptık aynı gün. Bursalı hayırsever iş adamlarımız da Celal Sönmez. Ve ertesi günde Varna bölgesine geçtik. <clears throat> Varna bölgesi de hep güney taraflara gidiyorsunuz, bizim kuzeye gelmiyorsunuz diye. O bölge Bulgaristan'da da büyük talep vardı. Oralara da başladık. Şimdi orada da faaliyetlerimiz var. Orada da ilk gün Sandıkçı bölgesi Varna'da, Sandıkçı denen bölgede. Orada cami yokmuş. Küçük bir mescit tutmuşlar. Orada kılıyorlarmış. Bölge, tüm köylerin toplandığı merkez. Orada da yeni bir cami yapıldı. Onun açılışını yaptık. Oradaki insanlar çok duyguluydu. O merkezde böyle bir şey kazanmaktan, toplanma yeri olmaktan çok güzel, samimi orada görüntüler oluştu. Herkes duygulandı, gözyaşı döktü. Hatta oraya Bulgar Belediye Başkanı da geldi. Kendilerine de teşekkür ettik. O eserin yapılmasına her türlü kolaylığı gösterdiği için. Ve bundan dolayı da çok duygulandı. O da duygulanarak rahatsız oldu. <laughs> Ve bu açılışları yaptık. Daha sonra da Damlalık Köyü'nde aynı şekilde bir cami vardı. Onun da restorasyonunu gerçekleştirdik. Bunlar hep Bursalı iş adamlarımız da. İşte İlhan Sarı, Fan Kulüp. Bunlar hepsi bunları organize etti. Hep bu sponsorlarla. Bu iki gün içinde de gezerken 3 tane de yeni cami çıktı.
Ha, onu bir daha belki ayrıntılı anlatmak istersiniz ve anlatmanız lazım. İzleyenler der ki ya bu kadar işte cami yapılıyor, okul yapılıyor, şu hani bu para nereden derken siz aslında burada bir çatı koordinasyon görevi görüyorsunuz değil mi?
Evet. Tabii. Tabii tabii.
Bir anlatsanıza nasıl yürüttüğünüz işleri.
Biz şimdi mesele şu. Biz burada 4 tane açılış yaparken 3 tane de iş başlattık orada. Restorasyonu başlayıp yani veya imalatı başlayıp bitmeyen eserler vardı. Onları üzerimize aldık. Bir tane de aynı şekilde 10 yıl önce başlamış büyük bir cami var Asenograd. Onun da yürütülmesi konusunda üzerimize aldık. Yine Varna'da Yusuf Bey Camii var. O da yaklaşık 200 yıldır el değmemiş. Hala içine verdi. Onu da üzerimize aldık. Hatta bu 4 camiden 3'ünün sponsorları da hemen orada çıktı. Buradan yanımıza götürdüğümüz iş adamlarımız vardı birkaç tane. Onlar hepsi bunu ben yapayım, şunu ben yapayım diye hemen bölüştüler. Bunlar aslında bölgenin de insanı değil. Yani o bölgelerde yaşayan, daha önce yaşamış insanlar da değil. Oradaki güzelliği, oradaki özelliği gören, oradaki heyecanı gören ve Türkiye'den beklentiyi gören ve bizim el atmadığımız zaman bu işlerin olmayacağını çok iyi kavrayan kişiler buraya mutlaka el atılması gerektiğini, buraya ne kadar yatırım yapılsa az olduğunu görüyorlar. Ecdadımız boşuna gitmedi 650 yıl önce o bölgelere, Bulgaristan'a, işte 624 yıl önce Kosova'ya. Bunların hepsinin bir hedefleri vardı. Ve onların yolunda gitmek, onların tekrar yaşadığını görmek asırlar boyu ve bunlara katkı sağlamak, bunların tekrar ayağa kaldırılıp gelecek kuşaklara miras olarak canlı bir şekilde bırakılması da büyük bir görev.
Bundan dolayı da biz sıkıntı çekmiyoruz. Hem Bursalı hem İstanbullu ve diğer bölgelerin iş adamları da bize tam destek veriyorlar. Bursa bu konuda lider ve öncü oldu. Şu anda Bulgaristan değil, tüm bölgelerde bizim çalışmalarımız var. İşte aynı şekilde Üsküp, Makedonya, Balkanların başkenti. Bu bölge önemli bir merkez. Özellikle Türk İslam dünyası açısından çok önemli bir merkez. Burada da şu anda birçok faaliyetimiz var. Mesela Üsküp'ün bir tepesinde, güneybatı tepesinde bir haç işareti var. Büyük bir haç, anıt. Biz şu anda yeni Üsküp'ün doğu tepesinde Gazi Baba bölgesinde Gazi Baba'nın türbesi yükseldi. O tepede Gazi Baba türbesi. Bundan 60 küsur yıl önce komünizm döneminde yıkılıp yok edilmiş Müslüman mezarlığı ve Gazi Baba türbesi. Bunun da sponsoru İstanbul Kapalı Çarşı'dan. Yani onlar yapıyor, o bölgeyi komple ayağa kaldırıyor. Yine Üsküp'ü fetheden Paşa Yiğit Bey. Paşa Yiğit Bey'in mezarında, Üsküp'ün kalbinde, çarşının içinde, Batpazarı girişinden ilk sokağa girdiğinizde karşınızda bundan komünizm döneminde Bosna'dan gelen muhacirler için yapılan evler vardı. Bizler, bizim talebimizdi bu. Üsküp'teki belediyenin bizlere olan taleplerinin yanında bizler dedik ki Üsküp'ü fetheden Bey, Paşa'yı ortaya çıkarın, onda kabrini yapmak istiyoruz. Üçüncü gidişimizde buldular ve bir evin altında çıktı kabirler. Ve o evleri kamulaştırdık. Şimdi birkaç bina daha yıkılacak. İki bina daha anlaştık orada. Onları da yıkacağız. İlk Üsküp'ü fetheden Paşa Yiğit Bey'i, oradaki ilk medrese, medreseyi kuran Meddah Baba ve tamamının mezarları ortaya çıktı ve medrese inşallah ayağa kalkacak Üsküp'ün kalbinde. Yani bundan 624 yıl önce oraya gidenler, oraya bu kültürü götürenlerin gerçek temel taşları, işaretleri orada. Yine aynı şekilde Üsküp'ün merkezinde Çarşı Camii var. Sadece zemini kalmıştı ve yarım bir kapısı vardı. O da aynı şekilde onun da komple restorasyonu, rekonstrüksiyonu bitti. Şu anda son rötuşlar yapılıyor. Onu da önümüzdeki günlerde açacağız. Onu da aynı şekilde bir kısmını Bursalı iş adamlarını, bir kısmını da İstanbul Fatih'ten bizim meclis üyesi arkadaşlarımız, onun kardeşleri karşıladılar ve bitti.
Karşılayacaklar.
Onu da açılışı hazırlıyoruz. Yine Atatürk'ün babası Ali Rıza Bey'in doğduğu ev. Sayın Başbakanımız göstermişti o grup toplantısında. Hemen onun altındaki bölgenin okulunu da Bursalı iş adamları Rumeli Sihat restore etti. Ve meydan düzenlemesi ve park düzenlemesi de Büyükşehir Belediyemiz olarak biz yaptık. Okul ve bahçe düzenlemesi Bursa tarafından yapmış oldu. Bunun gibi şu anda Üsküp'ün merkezinde yine Üsküp eski valiliğinin olduğu ve telgrafhanenin olduğu bölge, kalenin karşısı. 6400 metrekare alanı Dışişleri Bakanlığımız Katar Vakfı'na aldırdı. Orada bir vakıf kuruldu. Medeniyetler Vakfı, İslam Medeniyetler Vakfı. Oranın da tüm projelerini biz yeni bitirdik. Tüm o eserlerin restorasyon, rekonstrüksiyon projelerini de Bursa Büyükşehir Belediyesi hazırladı. Yani devletin yaptığı işlerde de varız.
Tüm organizasyonlarda da varız. Artık Türkiye'nin eli kolu oldu. Bursa, Bursa Büyükşehir Belediyesi, sivil toplum örgütleriyle, iş adamlarıyla birlikte sadece Bursalı değil, çevre illerin, başta İstanbul'un iş adamları ve dinamiklerini kullanarak artık bu bölgede önemli bir köprü görevi görüyor.
Sayın Altepe, Balkanlar'da hakikaten çok önemli o koordinasyonu yürütüyorsunuz. Önemli de işlere imza atıyorsunuz. Çok çok kolay gelsin. Çok da ayrıntılı anlattınız. Sağ olunuz. Çok çok teşekkürler. Sayın seyirciler, Sanayi Rotası'nı biz bugün Bursa'dan noktalıyoruz. Konuğumuz Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe'ydi. Programla ilgili soru, görüş ve önerilerinizi de sanayirotası@cnnturk.com.tr'ye ulaştırabilirsiniz. Mutlu günler, hoşçakalın.